CIRCIR BÖCEĞİ İLE ÖRÜMCEK MASALI. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil bir ormanın içinde cıvıl cıvıl bir böcek yaşamaktaymış. Adı Cırcır Böceğiymiş. Günlerini şarkı söyleyip, dallar arasında zıplayarak geçirirmiş. Neşesi ve enerjisiyle herkesin sevgisini kazanmış. Aynı ormanda bir de örümcek yaşarmış. Örümcek, incecik ağlarını ustalıkla örer, avlarını bu ağlar sayesinde yakalarmış. Sessiz ve sakin bir hayat sürermiş. Adı ise Örgücü Örümcekmiş. Bir gün, Cırcır Böceği yine şarkılar söyleyerek ormanda dolaşırken, örgücü örümcekin ağına takılmış. Ağ yakalandığını fark eden Cırcır Böceği, panik içinde çırpınmaya başlamış. Örgücü örümcek, ağın sarsıldığını fark edince hemen olay yerine gelmiş ve Cırcır Böceği'ni görünce şaşırmış. Cırcır Böceği, sen burada ne yapıyorsun, diye sormuş örgücü örümcek. Cırcır Böceği, ah örgücü örümcek, şarkı söyleyip zıplarken ağını fark etmedim ve takıldım. Lütfen bana yardım et, demiş. Örgücü örümcek, elbette sana yardım edeceğim. Ama bu ağları örmek benim için çok zaman alıyor. Senin enerjine ve şarkılarına ihtiyacım olabilir, demiş. Cırcır Böceği, nasıl yardımcı olabilirim, diye sormuş merakla. Örgücü örümcek, ağlarımı örerken bana şarkılar söyleyebilir misin? Böylece çalışırken daha neşeli ve enerjik olabilirim, demiş. Cırcır Böceği, bu harika bir fikir. Elbette sana şarkılar söylerim, demiş. Böylece Cırcır Böceği, örgücü örümceke şarkılar söylemiş, örgücü örümcek de ağlarını daha hızlı ve keyifle örmüş. Cırcır Böceği'nin şarkıları, örgücü örümcekin çalışmasına büyük bir enerji katmış. Birlikte güzel bir dostluk kurmuşlar ve ormanın diğer sakinlerine de bu güzel işbirliğinden bahsetmişler. Günler böyle geçip giderken, Cırcır Böceği ve örgücü örümcek, birbirlerine olan yardımları sayesinde daha mutlu ve verimli olmuşlar. Cırcır Böceği'nin şarkıları ormanı neşelendirmiş, örgücü örümcekin ağları ise ormanın düzenini sağlamış. Cırcır Böceği ve örgücü örümcekin dostluğu gün geçtikçe daha da güçlenmiş. Artık sadece Cırcır Böceği şarkı söylemiyor, örgücü örümcek de ağlarını örerken mırıldanmaya başlamış. Ormanda yankılanan bu melodiler, diğer hayvanların da ilgisini çekmiş. Herkes bu dostluğun sırrını merak ediyormuş. Bir gün, ormanın bilge baykuşu Ulu Baykuş, Cırcır Böceği ve örgücü örümceki ziyaret etmiş. Onlara övgülerde bulunmuş ve şöyle demiş. Siz ikiniz, ormanın en güzel dostluk örneğini sergiliyorsunuz. Bu birlikteliğiniz diğer hayvanlar için de ilham verici. Ancak, dostluğunuzun daha da pekişmesi için birlikte daha büyük işler başarabilirsiniz.
CIRCIR böceği ve örgücü örümcek, Ulu Baykuş'un bu sözlerinden çok etkilenmiş. Ne yapabileceklerini düşünmeye başlamışlar. Birlikte oturup uzun uzun konuşmuşlar ve sonunda bir karar vermişler. Ormanın ortasında büyük bir festival düzenleyecekler ve tüm hayvanları bu festivale davet edecekler. Hazırlıklar başlamış. CIRCIR böceği, festivalde çalacakları şarkıları bestelemeye koyulmuş. Örgücü örümcek ise festival alanını süslemek için muhteşem ağlar örmeye başlamış. Diğer hayvanlar da bu hazırlıklara katılmış. Kuşlar rengarenk tüyleriyle süsler yapmış, sincaplar lezzetli yiyecekler toplamış, arılar ise baldan tatlılar hazırlamış. Günler hızla geçmiş ve nihayet festival günü gelmiş. Ormanın her köşesinden hayvanlar toplanmış, merak ve heyecanla beklemeye başlamışlar. CIRCIR böceği sahneye çıkmış, en güzel şarkılarını söylemiş. Şarkılarla coşan hayvanlar, dans etmiş ve eğlenmiş. Örgücü örümcekin özenle ördüğü ağlar, festival alanını bir peri masalına çevirmiş. Festivalde her şey harika giderken, aniden gökyüzü kararmış ve güçlü bir fırtına patlak vermiş. Hayvanlar panik içinde kaçışmaya başlamış. CIRCIR böceği ve örgücü örümcek ise sakin kalmış ve hemen bir çözüm aramaya koyulmuşlar. Örgücü örümcek, CIRCIR böceği, hayvanları koruyacak bir yer bulmalıyız. Hızla sağlam bir ağ öreceğim, sen de hayvanları buraya yönlendir, demiş. CIRCIR böceği, örgücü örümcekin bu planını hemen kabul etmiş. Şarkılarıyla hayvanları yönlendirmiş ve onları güvenli bir alana toplanmasını sağlamış. Örgücü örümcek ise hızla büyük ve sağlam bir ağ örerek, hayvanların üzerine gelmekte olan tehlikelerden korunmalarını sağlamış. Fırtına sona erdiğinde, hayvanlar güvenli bir şekilde korunmuş ve hiçbir zarar görmemişler. Herkes, CIRCIR böceği ve örgücü örümcekin bu hızlı ve etkili çözümü sayesinde kurtulmuş olmanın mutluluğunu yaşamış. Bu olaydan sonra ormanın sakinleri, CIRCIR böceği ve örgücü örümceke minnettarlıklarını sunmuşlar. Onların dostluğu ve işbirliği ormanda efsane olmuş. Artık her yıl aynı festival, dostluk ve birliktelik adına kutlanmış. Herkes bu iki arkadaşın öğrettiği dayanışma ruhunu unutmamış. Festivalin ardından ormanın sakinleri, CIRCIR böceği ve örgücü örümcekin hikayesinden ilham alarak daha fazla işbirliği yapmaya karar vermişler. Herkes yeteneklerini ve becerilerini paylaşarak ormanı daha da güzelleştirmek istemiş. Ulu Baykuş'un rehberliğinde düzenli olarak toplanan hayvanlar, birlikte projeler yapmaya başlamışlar. Bir gün, Ulu Baykuş bir toplantıda tüm hayvanlara şöyle seslenmiş: "Ormanımızda herkesin yeteneklerinden faydalanarak daha büyük işler başarabiliriz.
Hep birlikte bir şeyler inşa edelim. Neler yapabileceğinizi düşünün ve önerilerinizi getirin. Toplantıda herkes heyecanla kendi fikirlerini sunmuş. CIRCIR böceği, ormanın çeşitli noktalarına müzikli yollar yapmayı önermiş. Bu yollar, hayvanların seyahat ederken keyifli vakit geçirmesini sağlayacakmış. Örgücü örümcek ise ağlarını kullanarak güvenli geçiş yolları oluşturmayı önermiş, böylece ormanın daha tehlikeli bölgelerinde hayvanlar güvenle geçebilecekmiş. Bu projeler büyük bir coşkuyla karşılanmış. CIRCIR böceği, diğer müzisyen böceklerle birlikte çalışarak ağaçlardan asılı müzik aletleri yapmış. Hayvanlar bu yolları kullanırken, dallara çarptıkça melodiler çıkmış ve orman neşeli bir yer haline gelmiş. Örgücü örümcek ise, diğer örümceklerle işbirliği yaparak ormanın farklı yerlerine ağ köprüler kurmuş. Bu köprüler sayesinde hayvanlar, yüksek tepelerden ve derin vadilerden güvenle geçebilmişler. Bir süre sonra, ormanda bir başka sorun ortaya çıkmış. Yağmur mevsimi yaklaşıyormuş ve hayvanlar sel baskınlarından korkuyorlarmış. CIRCIR böceği ve örgücü örümcek, hemen harekete geçerek yeni bir plan yapmışlar. Örgücü örümcek, sel sularını yönlendirmek için büyük bir baraj yapabiliriz. Bu baraj, suları kontrol altında tutar ve sel baskınlarını önler, demiş. CIRCIR böceği, ayrıca yağmur sularını toplayıp depolayabileceğimiz göletler yapabiliriz. Bu sular, kurak dönemlerde ihtiyacımızı karşılar, diye eklemiş. Bu fikirler, tüm orman sakinleri tarafından büyük bir heyecanla karşılanmış. Herkes bir araya gelmiş ve hep birlikte çalışmaya başlamışlar. Kunduzlar barajı inşa etmiş, kuşlar ve diğer hayvanlar ise göletler için gerekli malzemeleri taşımış. CIRCIR böceği ve örgücü örümcek, çalışmaları koordine ederek tüm hayvanların uyum içinde çalışmasını sağlamışlar. Yağmur mevsimi geldiğinde, baraj ve göletler sayesinde orman sakinleri sel baskınlarından korunmuş ve toplanan yağmur suları, kurak dönemlerde büyük bir rahatlık sağlamış. Orman, her zamankinden daha güzel ve güvenli bir yer haline gelmiş. CIRCIR böceği ve örgücü örümcekin liderliğinde, ormanın tüm sakinleri işbirliği yapmanın ve dayanışmanın önemini anlamış. Bu birliktelik, ormanın huzur ve mutluluk içinde yaşamasını sağlamış. Herkes birbirine yardım etmiş, her zorlukta el ele vermişler. Ve böylece CIRCIR böceği ve örgücü örümcekin dostluğundan doğan bu güzel dayanışma hikayesi, ormanda nesiller boyu anlatılmış. Ormanın tüm sakinleri, birlikte çalışmanın ve dostluğun ne kadar değerli olduğunu unutmadan, mutlu ve huzurlu bir yaşam sürdürmüşler. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için abone olursanız seviniriz.